Hareketle arzu delilini kuruyoruz. Şimdi arzu delilinde göstermeye çalıştığım şeyi şu açıdan önemsiyorum. Arzu delilinde benim e, internet sitemde evvela şunu söyleyeyim. caner taslaman nokta com'da bugün anlatacağım bütün konuları arzu delilinde diğerlerinde detaylı anlatımına herkes ulaşabilir. Arzu delilinde söylemeye çalıştığım şey aşağı yukarı şu. Ee, insanın doğuştan arzuları var birincisi. Ee, ilk önce daha doğrusu argümanı şöyle kurabiliriz. Hepimizin doğal ve temel arzularının karşılığı olduğunu müşahede etmekteyiz evrende. Birinci madde. İkinci madde, altı tane daha arzumuz vardır ki bunlar çok temel ve doğal arzularımızdır. Bunlar bir tanesi yaşam arzusu, birisi korkuların giderilmesi arzusu, birisi mutluluk arzusu, birisi amaç arzusu, birisi iyi davranılma arzusu, birisi işte doğru bilgi edinme arzusu. Sonraki maddede diyor ki bütün bu arzularımızın her biri Allah'ın varlığını gerektirmektedir gerçek anlamda.
Yani
Evet.
Ondan sonra diyorum ki bunun iki tane açıklaması vardır. Bir, ya bu tesadüfen oluşmuştur. Bütün bu arzularımızın Allah'ın varlığını gerektirmesi. İki, ya Allah bize arzularımızı kendisini isteyecek şekilde ayarladığı içindir ki arzularımız bizi Allah'a götürüyordur. Sonuç olarak da diyorum ki demek ki e, Allah'ın bu arzularımızı içimize koyduğması tesadüfen oluştuğundan daha iyi bir açıklamadır. Yani sonuçta, yani asıl sonuç demek ki Allah'ın varlığına inanmak alternatifi görüşlerden, e, yani tesadüfçü bir evren anlayıştan veya diğerlerinden daha rasyoneldir. Yani argüman bu şekilde bitiyor. Şimdi bu arzu, arzu, bu argümanı bence önemli yapan hususlardan biri şu. Bu argümandaki dayandığım temel, arzularımızın Allah'ın varlığını gerektirmesi, tarihin en ünlü ateistlerinin de aslında topladığınız zaman savunduğu bir şey. Fakat onlar diyor ki arzularımız Allah'ın varlığını istediği içindir ki biz Allah'a uydurduk diyorlar. Hmm. Mesela bu argümanda benim göstermeye çalıştığım şey onların hareket noktasının doğru olup vardıkları sonucun yanlış olduğu. Mesela buradan ee, evvela şunu söyleyeyim. Doğal ve temel arzuları burada ele alıyoruz. Doğal temel arzularımız nedir? Bir kısım evvela karşılığını bulması ne? Mesela yemek arzusu doğal bir arzumuz. İçme arzumuz doğal bir arzumuz.
evet.
Veyahut da uyumak arzumuz doğal bir arzumuz. Bunların hepsinin bu evrende karşılığı olduğunu görüyoruz. İnsana acıkma verince karşısına yemek verilmiş, susama hissi verince karşısına su verilmiş e, şekilde bunların karşılığı e, olduğunu görüyoruz bir kısmının. Yani e, diğer taraftan diğer arzuları teker teker düşürelim.
Yaşam arzusu. Mesela ünlü ateistlerde Schopenhauer diyor ki işte insanın yaşam arzusu yüzünden, öldükten sonra da yaşam arzusu yüzünden Allah'ın varlığını uydurduğunu düşünüyor.
Yani insanlar kendi arzusundan Allah'ın varlığını mı uyduruyor?
Tabii ateistler diyor ki e, insanların birçok arzusu Allah'ın varlığını gerektirmektedir. İnsanlar da Allah'ın varlığını uydurdu diyor. Yani hareket noktamız aynı.
Hı, uydurdu.
Yani şu hareket noktamız. İnsanların arzuları Allah'ın varlığını gerektirmektedir kısmındaki hareket noktamız aynı. E, nasıl bunların Allah'ın varlığını gerektirdiğine kısaca bir değineyim birkaç tanesi de.
Evet.
Mesela yaşam arzusu birçok kimseye göre en temel içgüdümüzdür yaşam arzusu. Ee, insan zihni büyük bir, bir kere yaşam arzusu her şeyden daha temel bir arzumuzdur. Mesela diyelim bir tsunami buraya geldiğini düşünelim. E, belli bir insan yemek yiyor olsun, içiyor olsun, onlar da bazı temel arzularımız ama yeme içmeyi her şeyi bırakır, o anda terk eder ve hemen canını kurtarmak ister.
Evet.
Yani yaşam arzusu geri kalan bütün arzularımızdan da daha güçlü bir arzu.
Önemli.
Fakat insan zihninde ilginç bir özellik var. İnsan zihni müthiş bir geçmiş ve gelecekle de ilişki kuruyor. Şimdi insan zihninin gelecekle ilişki kurmasıyla bu arzu birleşince şunu görüyoruz. İnsan öldükten sonra da var olmak istiyor.
O arzu var.
Evet, yani aslında bize o yaşam arzumuz bizi öldükten sonra var olmayı gerektiriyor.
Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Yani vermek istemeseydi, istemek vermezdi.
İstemek vermek. Evet, tabii, tabii, tabii.
Bu bu mu?
Bu İslam düşüncesinde de söylenmiş önemli bir soru.
Tamam, yani bu, bu ifade arzuları şey yapıyor.
Bu tabii, tabii.
Madem verdi.
Ama buradaki tabii ki dikkat edin, ben ahiretin varlığı değil, Allah'ın varlığıyla ilgili bir argüman kurdum.
Evet.
O, o kadarı sırf söylenmiş olsa ahiretin varlığıyla ilgili bir argüman olurdu.
Evet.
Şimdi fakat ahiretin varlığını demek ki bu arzumuz gerektiriyor. Fakat ahiretin varlığının olması ancak insana gücü yeten, bu evrene gücü yeten, insanın kemiğini etini yaratan bir güç varsa, İnsan öldükten sonra onları bir araya getirmesi mümkün bir güç varsa, bu evreni aşkın bir güç varsa, çünkü bu evrenin de bir son olacağını görüyoruz. Yani bizim evrenin ve yaşamamızın sonu geldikten sonra var olmamız. Ancak bu evreni aşkın, yüksek kudreti olan bir güç varsa, yani tek kelimeyle söylemek gerekirse Allah varsa mümkün ahiretin yaratılması. Sonuçta bizim yaşam arzumuz ahireti, ahiretin varlığı ise bize Allah'ın varlığını gerektiriyor. Diğer taraftan ayrı bir arzumuz, korkuların giderilmesi arzusu. Şimdi korkuların giderilmesi arzusuna bakarsak evrenin karşısında insan kendini müthiş aciz hissediyor. Koskoca evrende e, toz zerresi kadar dünyada bir insan bunu farkına varınca müthiş bir acizlik hissine kapılıyor. Mesela Freud diyor ki işte bu tip korkularından dolayı insan Allah'ın varlığına gitmiştir.
Korkudan dolayı.
Evet, ben diyorum doğru tabii olabilir. Fakat neden korku insanı Allah'ın varlığına götürüyor? Bu evrene karşı acizliğini hisseden insanı bu korkularına cevap verebilecek bir güç, öyle bir güç olması lazım ki bütün evrene gücü yetsin. Bütün evrenden gelebilecek sıkıntılar, belalara karşı onu koruyabilen bir güç olması gerekiyor. Yani korkuları giderilmesi de bizi Allah'ın varlığına götürüyor. Diğer taraftan mutluluk için de aynı şey. Bunların hepsi dikkat edin birbiriyle ilişkili olsa da aslında birbirinden bağımsız arzular.
Evet.
Mesela Pascal'ın ve C S Lewis'in burada ünlü şeyleri var. Yani diyorlar ki birçok insan en iyi evlilikleri yaptığında, en iş hayatı e, en başarılı şekilde olduğunda dahi hep içinde bir boşluk, bir eksiklik vardır. Yani kötü evliliklerden bahsetmiyorum diyor veya kötü iş hayatlarından. En başarılı olduğun zaman bile içimizdeki mutluluk hissinin tatmin olmadığı, içimizde müthiş bir boşluk olduğunu söylüyor. Ve içimizdeki bu şekildeki arzuların bizi Allah'a doğru e, yönelttiğini e, söylüyorlar ki onlar tabii inançlı kimselerdi Pascal, C S Lewis, ama onların dışında yine mesela Feuerbach'a desek insanın bu mutluluk isteğinden dolayı Allah'ın varlığını uydurduğunu söylüyor. Niye? Bizim mutluluk hissimiz öldükten sonra da varlığımızın devam etmesini yine mutluluk gerektirir. Öldükten sonrası ahireti varlığı yine Allah'ın varlığını gerektirdiğini gördük. Veya başka bir arzuya geçelim. Bir amaçlılık arzusu. Ee, çocuklar üzerinde yapılan deneyler çocukların küçüklükten itibaren amaçlı bir şekilde, yani gayesel şekilde her şeyi yorumlayacağını, yorumladığını gösterdi. Yani doğuştan insanda gayesiyle bir şey yorumlamak şeklinde bir eğilim var. Hatta günümüzün en ünlü ateisti Richard Dawkins diyor ki bakın insandaki bu gayesellik arzusu var. Demek ki insan o yüzden Allah'ın varlığını uyduruyor. Bak gayesellik. O zaman benim gayem ne, evrenin gayesi ne diye soru sorunca e, onun cevabını insan veremeyecek. Ancak Allah'ın sayesinde onların gayesinin cevabını verebilir diyor. Yani mesela Richard Dawkins bu doğuştan bize olan gayesel bir şekilde yorumlama arzusunu Allah'ın varlığını uydurttuğunu söylüyor. Ha, evvela şunu belirtmem lazım. Ateistlerin burada hepsi felsefi açıdan çok temel bir mantık hatası olan e, kökensel hatayı, İngilizcesini söylemek gerekirse genetic fallacy dediğimiz mantıktaki bir hatayı yapıyorlar. Mantıktaki bu hata şudur. Bir şeyin kökenini göstermekle siz onun doğru veya yanlış olduğunu göstermediğinizi zannedersiniz. İşte bu mantık açısından çok ciddi bir hatadır. Freud'un da Richard Dawkins'in de düştüğü hata budur. O da mesela şunu düşünüyor. Birçok kimse ailesinden dünyanın yuvarlak olduğunu öğreniyor. Bu dünyanın yuvarlak olduğunu, yanlış olduğunu gösterir mi? Yani siz bir şeyin kökenini göstermekle onun yanlış olduğunu gösterebilir misiniz? Onlar Allah'a inanmanın kökeni bu arzulardır demekle Allah'ın inancın yanlış olduğunu gösterebileceklerini sandılar. Oysa böyle mantık açısından çok ciddi bir hata istediler. Oysa diyoruz ki tam tersine, eğer ki bu kadar temel arzularımız, ki burada daha saymadığım birçoğu var, programı sırf bunu ayırmamak için onları değil mi?
Evet. Tabi arzulara mesela
Ha, fakat diyorum ki bu kadar ayrı birbirinden arzu, her biri bizi Allah'ın varlığına götürüyorsa, o zaman arzu, bu arzuların içimize Allah tarafından konduğu çok daha iyi bir açıklama. Değil mi?
evet.
Niye tesadüfen? O zaman sormamız gereken soru şu. Ne oluyordur da insanda tesadüfen oluşulan arzular birbirinden bağımsız olarak hepsi bizim Allah'ın varlığına götürmektedir?
Evet.
Bu soruya o zaman ateistlerin cevap vermesi gerekir. Ama dindarlar açısından bunun açıklaması çok basit. Allah insanlar için o arzuları koyduğu içindir ki o arzuların hepsi insanın Allah'ın varlığına götürüyor şeklinde götürüyor.
Nüve olarak var ama. Değil mi? Nüve olarak var insanın içerisinde.
E tabii doğuş, bu arzuların Bilmemiz için bizim bilime de ihtiyacımız yok. Niye?
Evet.
Çünkü kendimiz bir içe bakışla bu arzuların hepsini çok güçlü bir şekilde hissederiz. Mesela mutlu olma arzumuz, korkularımızın giderilme arzumuz, yaşam arzumuz.
Evet.
Hepimiz o kadar güçlü hissederiz ki bunu bize söylenmesi için başka bir kaynağa da ihtiyacımız yok. Her insan bunu doğrudan bir içe bakışla kendinde hissedebilir. İstiyorsanız ondan sonrakilere de geçelim.
Tamam, ben bir, bir şey söyleyeyim, ondan sonra siz hemen söyleyin.
Buyurun, çünkü reklama az bir vaktimiz kaldı.
Evet, ben şeye söyleyeceğim. Yani mevcut olan var, yani Allah'ın varlığını bize ne ispat eden, var olduğunu var kabul eden üç tane unsur var.
Öyle tahmin ediyorum.
Bir, Allah'ın kendisi.
Hı hı.
İki, onun gönderdiği peygamber.
Hı hı.
Üçüncüsü, mevcut olan kainat. Yani ateist Allah'ı kabul etmeyebilir. Hazreti Muhammed'i de kabul etmeyebilir. Yani onların söylemini de kabul etmeyebilir. Hı hı. Ama mevcut olan kainattan, mevcut olan kainatın yaratıcısını kainatla ispat etmek aklen mümkün.
Tabii. İşin doğrusu ben arzu delilinin o kısmını kullanmadım.
Evet.
İnternetten benim şey okurlarsa ben arzu delilinin Allah'ın varlığı ile ilgili kısmını anlattım.
Evet.
Aslında arzularımız bize dinin varlığını da gerektiriyor. Yani arzu delili burada sunduğum aslında sırf Allah'ın varlığı için bir delil değil.
Evet.
Dinlerin ve ahiretin de olması gerektiği için bir delil.
Evet.
Niye? Çünkü mesela nereden geliyorum, nereye gidiyorum şeklindeki insanın içine konmuş sorular da var.
Akıl bunu şey yapıyor.
Bu sorulara bizi muhtaç da yaratan Allah.
Tabii.
Ha, eğer ki bu soruların cevabını göndermeyecek olsaydı insanın içine bunların koymasının bir mantığı olmazdı.
Evet. Tabii.
Yani insanın içine bu soruların cevabının verilmesi arzusu veya insanın kendi gayesini bulması arzusu aslında ancak bir din olursa cevabını bulacaktır. Yani arzu delili aslında sadece Allah'ın varlığıyla ilgili bir delil değil. Ahiretin ve dinin olması gerektiği için de bir delil. Onu özellikle vurgulayayım ama o kısmını tabii çok hızlı geçiyorum.
Ge- geçeceğiz inşallah.
Hocam.